Karabiga Belediye Başkanlarımız, Ticaret Odası Başkanımız, Tarım İl ve İlçe Müdürlerimiz, Ticaret Borsası Başkanımız, sevgili katılımcılar ve değerli misafirler. Bu yıl ikincisini fuar olarak düzenlediğimiz Türkiye Ceviz Badem Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bu fuarın Biga'da yapılmasında emeği geçen, katkıda bulunan tüm kurum kuruluşlara ve herkese teşekkür ediyor ve sizleri saygıyla selamlıyoruz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Teşekkürler. Fuar organizatörümüz Sayın Aycan Kemahlı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Kıymetli vekillerim, kıymetli kaymakamım, İl ilçe tarım il müdürlerimiz, ticaret odası, borsa, ziraat odası, S T K'lar, değerli katılımcılar, değerli misafirlerimiz, Türkiye Ceviz Badem Fuarımızın bu sene Biga'da ikincisini gerçekleştiriyoruz. Emeği geçen, katkıda bulunan herkese teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ülke olarak cevizi çok seviyoruz. Ee, ekonomimizde cevizin yeri ve önemi çok fazla. Sağlık için de her alanda kullanıyoruz. Ee, son e, maalesef cevizle ilgili şunları söyleyebilirim. Genel olarak baktığımızda yıl, yirmi yıldan itibaren ithalata bağımlı bir e, dışarıdan sürekli ithalat yapıyoruz ve ithalata bağımlıyız. Son yirmi yıldır e, kurulan bahçelerle beraber cevizli ve bademde ciddi anlamda ürünler almaya başladık. Maalesef e, küresel ısınma ve ithalatla ilgili sorunlardan dolayı problemlerimiz devam ediyor. Dünyanın kapılmış olduğu küresel ısınma, susuzluk problemi devam ediyor. Bununla ilgili önlemler alınıyor. Biz de fuarımızda e, açılışımızdan sonra konusunda uzman arkadaşlarımızla bu konulara değineceğiz. Kıymetli üreticilerimiz, e, üretim olmazsa üretimin ekonomisi devam etmiyor. Bugün cevize ve bademe yapılan yatırımlar sayesinde bizler buradayız. Üretirsek ilaçlama, danışmanlık, diğer sektörler bu tür fuarın e, organizasyonunun yapıldığı yerdeki ekonomide hareketlilik oluyor. Üretmeliyiz ki bizler var olmalıyız. Ben tekrar e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katılımlarınız için. Tekrar tekrar teşekkür ederken saygı ve selamlarımla sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi de e, Sayın Ceviz Üreticileri Derneği Başkanı Ömer Ergüder'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Yetişemedi sanırım kendisi. O zaman e, Çanakkale Milletvekilimiz Sayın İsmet Güneşhan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok değerli kaymakamım, çok değerli milletvekilim, çok değerli başsavcım, çok değerli belediye başkanlarımız, çok değerli odalarımızın başkanları ve yöneticileri, çok değerli muhtarlarımız, çok değerli katılımcılar. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün e, Biga'mızda e, Türkiye Ceviz ve Badem Fuarı'nda Bigalı hemşerilerimle bir araya gelmekten dolayı da büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ben e, bu fuara katılan tüm e, firmalara, e, tüm üreticilere e, sağlamış oldukları bu zenginlik ve katkılardan dolayı da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. İnşallah fuarımız hem Biga'mız için hem de ülkemiz için güzel bir şekilde e, sonuçlanır. Herkes bundan bir fayda çıkartır. Tabii şimdi hepimizin bildiği gibi Biga'mız, tabii Çanakkale'miz için ne kadar önemliyse artık bölgemiz için de ülkemiz için de çok önemli bir noktaya geldi. Özellikle tarım alanında, sanayi alanında çok önemli işler yapılıyor Biga'da. Bu tür fuarların yapılması da Biga'nın önümüzdeki dönemlerde çok daha iyi noktalara gelmesi açısından çok önemli. Ve ben dolayısıyla emeği geçen tüm arkadaşlarıma da çok çok teşekkür etmek istiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki dönemde dünyadaki en önemli sektörlerin başında tarım gelecektir. Onun için biz de planlamamızı önümüzdeki dönemlerde mutlaka tarımın geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması üzerine yapmak zorundayız. Demin konuşmacı arkadaşımız söyledi. Evet, dünyada bir e, iklim krizi söz konusu. Buna göre önlemlerimizi, tedbirlerimizi almak zorundayız. Bugün dünyanın en bereketli topraklarına sahibiz. Çok zengin su kaynaklarımız. Ama bunun sürdürülebilir olması için de çalışmalarımızı bugünden e, yapmamız lazım. Su kaynaklarımızı doğru kullanmamız lazım. Kapalı sistem sulama sistemine mutlaka geçmemiz lazım. Planlı bir üretime geçmemiz lazım. Bunları yapmazsak önümüzdeki dönemde ülke olarak gerçekten çok zor bir dönem, çok zor bir döneme girmiş oluruz. Dolayısıyla ben bu önlemlerin, bu tedbirlerle ilgili çalışmaların yapıldığını biliyorum. Ama bu çalışmaları daha da yoğunlaştırmamız gerekiyor ve bu konuda da biz milletvekili olarak üzerimize düşen her şeyi yapmak zorundayız. Ben e, bu fuarımızın tekrar hem Biga'mıza hem ülkemize yararlar getirmesini e, düşünüyorum. Yararlar getirmesini istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Şimdi de Sayın Biga Belediye Başkanımız Alper Şen'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, Sayın Başsavcım, Sayın Karabiga Belediye Başkanım, çok değerli oda başkanlarımız, Sayın İl Başkanımız, muhtarlarımız ve sektörün bu konuda katkı vermek üzere burada bulunan bütün temsilcileri hepinize saygı ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz. Bugün Biga'nın yerel yöneticisi olarak bu fuarın içerisinde bulunmaktan ama aynı zamanda da sektörün bir üreticisi olma yolunda ilerleyen bir hemşeriniz olarak konuşmanın mutluluğunu da ayrıca yaşamaktayım. Yeni dönemimizde böyle bir işle başlamak açıkçası bizleri biraz daha ileriki dönemler için motive ediyor. Öncelikle fuarımıza katılan bütün firmalarımıza, siz değerli protokolümüze ve hemşerilerimizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Önemli bir buluşma. Biga'da bu önemli buluşmanın sağlanmasına göstermiş oldukları katılım bizleri mutlu etmiştir. Geçtiğimiz yıllarda düzenlenen festivalden farklı olarak bu yıl etkinliğimizin çerçevesi biraz daha genişlemiş gördüğüm kadarıyla. Organizasyonumuzun büyümesinde ve gelişmesinde emeği olan Ticaret Sanayi Odamız, Ziraat Odamız, Ticaret Borsamız ve bunun haricindeki bütün paydaşlara da bu seviyelere gelebilmiş olmaktan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Tahminim bu fuarımız sektördeki herkesin ihtiyaçlarına, sorularına cevap verebilecek bir düzeyde nihayete erecek. Önümüzdeki dönemde ceviz üretiminin memleketimizin ekonomisine ciddi anlamda katkılar verecek bir potansiyeli olduğunu işin içerisinde olan birisi olarak da bilmekteyiz. O yüzden bu organizasyonların amacına uygun olarak kullanıldığında düşünülen ve tahmin edilenin ötesinde hepimize ciddi katkılar sağlayacağı bir gerçek. Tabii Biga'mızın sadece coğrafi konumuyla değil, tarım alanındaki potansiyeliyle birlikte artık bu tip meyvecilik üretimlerinde de önemli bir merkez olma potansiyelinin olduğunu hep birlikte bu sene burada görmüş olacağız. Burada önemli olan, benim bu işe girmeden önceki hep söylenilen şey, fidanların bahçeye dönmesi.
Bu fuarların, bu teknik bilgilerin paylaşımlarının, herkesin tecrübelerinin birbirine aktarıldığı bu organizasyonların fidanlarımızın bahçeye dönüp, üretime dönüp ülkemiz ekonomisine ciddi katkılar verecek duruma gelmesine de ciddi anlamda katkıları olacaktır. Biga Ceviz ve Badem Fuarı'nın ilçemiz ekonomisine katkısının yanı sıra bölgemizin, şehrimizin tarımsal potansiyelini de ön plana çıkartmakta ciddi bir rolü olacaktır. Bu vesileyle Türkiye Ceviz Badem Fuarı'nın başarılı ve verimli geçmesini, bütün üreticilerimize yeni sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşçakalın.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Özgür Ceylan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım, milletvekilim, çok kıymetli hazırun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Evet, bugün önemli bir buluşmadayız. Türkiye Ceviz ve Badem Fuarı önemli bir vizyon. Üretmeliyiz. Az önce konuşmacılarımız da bahsetti. Üretim bizim için çok önemli. Cevizde ve bademde de ithalatçı bir ülkeyiz. Yani ithalatımız daha fazla. O anlamda üreterek bunu aşmalıyız. Dışarıya bağımlılığımızı azaltmamızın, cari açımızı düşürmemizin en önemli yolu üretmek ve ithalatı sıfıra indirmek mümkünse. Daha ziyade ihracatçı bir ülke konumuna gelebilmek. Tabii bunu yaparken de girdi maliyetlerinin düşürülmesi, işte uygun pazar alanlarının devlet tarafından desteklenmesi, bunlar çok önemli. Maliyetler düşmedikten sonra üretici tabii ki üretemiyor. Bunun için de yıllardan beri geriye gidiyor ceviz üretimi ve badem üretimi. Bu anlamda bu desteklemelerin de, bu özendirmelerin de yapılması kesinlikle şart. Ben burada özellikle bir şeyin altını çizmek istiyorum. Türkiye Ceviz ve Badem Fuarı Türkiye'de ilk. Az önce organizatör arkadaşımızla da konuştuk, başkanlarımızla da konuştuk. Bu çok önemli bir vizyon. Yani Türkiye'de başka ceviz ve badem fuarı yok hiçbir yerde ve buna Biga ön ayak oluyor. Biga bu fuarın şu an yapıldığı alan e, çok kıymetli, çok iyi bir vizyon bu. Bunun devam ettirilmesi, desteklenmesi bizlerin görevi, hepimizin görevi ve bunun genişletilerek bütün Türkiye'de duyulmasının sağlanması hem Biga'nın tanıtımına hem de ceviz ve badem üreticiliğinin daha iyi noktalara gelmesine hizmet verecektir. Bu anlamda buna destek olan tüm oda borsa başkanlarıma, belediye başkanıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli, çok kıymetli bir katkı. Bu fuarın herkese, katılımcılara, üreticilere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de Sayın Biga Kaymakamımız Erdinç Dolu'yu konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın milletvekillerim, belediye başkanlarım, Cumhuriyet Başsavcım, mesai arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın, odalarımızın değerli başkan üyeleri, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, muhtarlarımız, tarım alanında canla başla çalışıp alın teri döken, ülke ekonomisine ciddi katkı sunan paydaşlarımız, çiftçilerimiz, değerli basınımız. Ben de sizleri öncelikle sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu yıl ikincisi düzenlenen, inşallah da sürekli hale gelecek olan Ceviz Badem Fuarı'nda önce ilçemize, ülkemize ve tüm sektör bileşenlerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii milletvekillerimiz ve belediye başkanımız da bahsetti. Gerçekten ilçemiz başta tarım ve sanayi olmak üzere sadece Çanakkale'nin değil aslında bölgenin de lokomotif bir ilçesi. Bu anlamda da bunun böylesi ülkesel anlamda bir fuarın ilçemizde düzenliyor olması, düzenleniyor olması ayrı bir anlamı ve önemi var. Çünkü evet biz sanayide yirmi milyon üzerinde bir ihracatımız, sadece bitkisel üretim anlamında da geçen yılın rakamları ifade, ifade etmek gerekirse altı milyar T L'nin üzerinde ülke ekonomisine, çiftçimize bir katma değer yaratan bir ilçeden bahsediyoruz. Şüphesiz bunu biz Biga olarak yeterli bulmuyoruz. Çünkü biz her zaman daha iyiyi, daha üst level'ları hedefleyen ve bunun peşinde koşan bir ilçeyiz. Bu anlamda ilçemizi daha da üst seviyelere taşıyacak iki önemli projeden birisi de yine tarımsal anlamda ülkemize, ilçemize değer yaratacak, daha önceden de hem vatandaşlarımıza hem de basınımıza da ifade ettiğimiz Sera O S B projesidir.
Bunu da kaymakamlık, özel idaremiz, belediyelerimiz, odalarımız, ticaret olsun, ziraat odası olsun, borsamız olsun bir ekip ruhu içerisinde takibini ciddiyetle yapıyoruz. İnşallah bu seramızı da, sera O S B'mizi de faaliyete geçirdiğimiz anlamda takdirde çok ciddi bir hem çiftçimize hem de bölgemize katkı sağlayacağını umuyorum. Ben bu vesileyle tekrar bu fuarın Biga'da gerçekleşmesinde emeği olan odalarımıza, belediyemize, tüm paydaşlarımıza, sektör temsilcilerine yürekten teşekkür ediyor. Öncelikle tabii ilçemize, sektörümüze, paydaşlarımıza ve ülkemize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Konuşmaları için teşekkür ediyoruz Sayın e, Kaymakamımıza. Şimdi e, gelen telgraflarımız var, bunları da okuyayım. Bakan Yardımcımız Sayın Bülent Turan'dan Türkiye Ceviz Badem Fuarı münasebetiyle göndermiş olduğunuz nazik davetinize teşekkür ederim. Fuarımızın sanayi ve tarımın incisi Biga'mıza hayırlı olmasını ve başarılı bir şekilde geçmesini dilerken sizleri ve katılımcıları en samimi duygularımla selamlarım. Sayın Çanakkale Milletvekili Ayhan Gider, Çanakkale ekonomisinin lokomotifi olan Biga'mızda düzenlenen ve Ceviz Badem Fuarı'na Ankara'daki çalışmalarım nedeniyle katılamadığım için üzüntülerimi bildirir ve nazik davetiniz için teşekkür ederim. Biga, sahip olduğu sanayi kuruluşları ve ahilik geleneklerini yaşatan esnaflarıyla olduğu kadar tarım ve hayvancılıkta da Türkiye'de adından bahsettirmiştir. Bu anlamda düzenlediğiniz Ceviz Badem Fuarı'nın Çanakkale'mize önemli katkılar vereceğine olan tüm inancımla fuarın gerçekleşmesinde katkı sağlayan tüm paydaşlara teşekkür ederim. Sayın Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz, nazik davetiniz için teşekkür ederim. Önceden planlanan programım nedeniyle bu davete katılamıyorum. Türkiye Ceviz Badem Fuarımızın hayırlı olması temennisiyle başarılar dilerim. İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Sayın Rıdvan Uz. Şimdi de e, plaketleri takdim edelim. Öncelikle Sayın Kaymakamımız Erdinç Dolu plaketlerini takdim etmek üzere Özgür Ceylan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Alper Şen'e plaketlerini takdim etmek üzere Çanakkale Milletvekilimiz İsmet Güneşhan'ı sahneye davet ediyorum. Fuar organizatörümüz Sayın Aycan Kemallı'ya plaketini takdim etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Alper Şen'i sahneye davet ediyorum. Şimdi de Sayın Şadan Doğan'a plaketini takdim etmek üzere Aycan Kemallı'yı kürsüye davet ediyorum. Sayın Bülent Baş'a plaketini takdim etmek üzere Sayın Aycan Kemallı'yı kürsüye davet ediyorum. Sayın İlçe Tarım Müdürümüz Sayın Fevzi Atmaca'ya plaketini takdim etmek üzere Aycan Kemallı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Güray Ergün'ü plaketini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Kurdele kesimimiz için Sayın İlçe Kaymakamımız, Sayın Başsavcımız, Çanakkale Milletvekillerimiz, Belediye Başkanlarımız, Ticaret Odası Başkanımız, İl ve İlçe Müdürlerimiz, Ticaret Borsası Başkanımız, sizleri kurdele kesimi için sahneye davet ediyorum.